Değerli arkadaşlar, Temel Hoca ile Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Temel Hocanız. Bu videomuzda problemlerle ilgili kaynak önerileri yapacağız. Sıfırdan başlayanlar, başlangıç yapanlar, orta düzey, ileri düzey, bütün seviyelerde kaynak önerisi yapacağız arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olacak diyelim. Siz kanalımıza abone olurken biz de yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar bu tavsiyeleri yaparken yüzlerce kaynak inceliyoruz. Abone olmayı unutmayın ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben burada kaynak önerisi yaparken mutlaka seviyenize uygun kaynakları inceleyin ve onlar içerisinden en beğendiğinizi alın. Neden? Çünkü basımı ve içerisindeki e, soru aralarındaki boşluklar, e, dizgisi, bunlar sizin için çok önemli arkadaşlar. Çünkü beğenmediğiniz, dizgisi bozuk olan, renk uyumu bozuk olan kaynakları çözerken yani sevebileceğiniz dersten nefret de edebilirsiniz. Onun için mutlaka kitapçıdan kaynakları inceleyerek alıyoruz. Temeli sıfır olan arkadaşlarımız için aktif kuvvet problemler, hiç problem değil, çıtır çerez problemler, karekök M P S problemler ilk dört tane kaynak önerimiz olacak. Görsellerini videoya koymaya çalışacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Peki ben başlangıç yapmak istiyorum, o kadar da sıfır değilim diyen arkadaşlar için hangi kaynaklar var? Problemlerin ilacı, Yarıçap Yayınlarının problemler fasikülü, Navigasyon Yayınlarının problemler fasikülü ve mikro orijinal problemler arkadaşlar. Başlangıç için güzel kaynaklar, içeriklerine mutlaka detaylıca inceleyip bakmanızı tavsiye ediyorum. Geldik orta seviye problemler kaynak önerisine. Çap Yayınlarının problemler fasikülü, Acil Matematik problemler, Bilgi Sarmal Yayınlarının problemler kitabı, Toprak Yayınlarının problemler kitabı, bir de problemlerin ritmi arkadaşlar. Burada problemlerin ritmini bir tık öne alabiliriz. Yani ilk önce çözmek için tabii ki, yani Bilgi Sarmal çözmeyelim mi? Tabii ki çözelim. Problemlerin ritmi kitabı arkadaşlar biraz daha içerik olarak diğerlerinden farklı olduğu için incelemenizi tavsiye ediyorum. Orta üstü problemler kitabı önerin diyen arkadaşlar için de arkadaşlar öncelikle Metin Yayınları gerçekten güzeldir. Orijinal Matematik Yayınlarının problemler kitabı güzeldir. Bir de Hız ve Renk Yayınlarının problemler kitabı gerçekten güzeldir. İncelemenizi tavsiye ediyorum. Peki hocam ben bu işi hallettim, biraz daha zor kaynaklar çözmek istiyorum diyorsanız üç tane kaynak önereceğim size arkadaşlar. Birincisi Barış Yayınları'nın Problemler kitabı efsane arkadaşlar. İçeriğine mutlaka bakın. E, rutin olmayan problemler Karekök Yayınları'nın ve son olarak Apotemi Yayınları'nın Problemler fasikülüne mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Evet, benim tavsiyelerim bunlardı. Fazla sözü uzatmak istemiyorum. Video fazla uzun olmasını istemiyorum.
Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Kendinize birazcık güvenin. Bir sonraki videoda görüşebilmek için hoşça kalın.